Tabakta çok çarpıcı sembol var. Bakın burada. Çarmıh gibi. Bakın bu şekilde. Aşkta sınavlar olabilir. İki kez çıkmış. Bakın bir çarmıh da burada çıkmış. Çünkü benzer durum tekrar yaşanabilir. Hemen aşağı kısımda ise şurada bir anahtar var. Belirsiz aşkların artık aydınlanması, özgürlük ve yükseliş sembolü. Yani aşkta güzel aydınlıklara ulaşabilirsiniz. Ayrıca çarmıh görmek yabancı bir ülkeyle bağlantınız da olabilir. Konunuzu siz belirleyiniz. Konu ne olursa olsun burada bir aydınlık var gibi görünüyor. Devamını fincanla birlikte en kısa zamanda paylaşacağım. Kanalımda bekliyorum.